Aşk mesafe tanımadı. Hindistan'da genç Türkiye'ye gelip damat oldu. Düğün hem Türk hem de Hint geleneklerine göre yapıldı. En büyük farklılık aslında yemek diyor. Ben de sen çok seviyorsun we, bizim yemekleri de Türk insanlarına göre daha baharatlı yiyecekler yiyoruz. Aşk engel tanımadı. Pırak'ta tanışıp Burdur'da evlendiler. Düğün hem Türk hem de Hint gelenekleriyle yapıldı. <laughs> Ben Burdur Gölisar'lıyım. Eşim Hindistanlı, Amerika'da yaşıyor. Çek Cumhuriyeti e, Prag'da tanıştık. 26 yaşındaki Meryem Özarslan, Burdur'un Gölhisar ilçesinde yaşıyordu. Çekya'nın başkenti Prag'a tatile gitmişti. Orada 29 yaşındaki Hint Şırjel Sıddiki ile tanıştı. Şehri e, saat kulesinden bir e, gözlemlemek istemiştim. Asansöre girdiğim zaman, <gülüyor> <gülüyor> güzel bir kız gördüm, dışarıda bekliyordu. Saat kulesinin e, tepesine çıktığımızda bütün şehri gördük. Aramızda bir şey vardı sanki. Genç çift mesafeleri aşıp evlilik kararı verdi. Religion, which is İslam. Ee, Türk kültürü bizden çok farklıydı ve bu yüzden endişelerim vardı. Ama bizi bağlayan tek noktada buluşturan bir şey vardı. O da İslam'dı. Düğün hem Türk hem de Hint geleneklerine göre yapıldı. Çift tören alanına mehter takımıyla girdi. Sahnede Hint dansları da yapıldı. Her şey çok güzel ve biz burada eğleniyoruz. Gelin ve damat davetlere unutulmaz bir gece yaşattı. Adamım çok enerjik, pozitif, sevecen, iyi yapısı var. Dürüst. Ondan kızımı da gözüm kapalı verdim ve uzaklarda olsa razı geldik. <laughs>